Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün beş yüz T L'lik çekiliş yapıyorum. Katılmak için tek yapmanız gereken Maldobet sitesindeki kullanıcı adınızı bu videonun altına veya canlı yayınıma yazmak. Haydi şimdi videoya geçelim.
You have
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
as numbers one, two, five, six.
Bugün e, Monopoly oynuyoruz yine. beş yüz T L'miz var.
Oh wait, what the what the ten, apologies. Uh, and also the bonus chance. Two rolls, four rolls, and chance.
Şuraya baktım ben. dört rose gelmedi gibi görünüyor.
Everybody. <laughs>
Bakalım bir şansımızı deneyelim. İlla ki bir şey tutarız yani.
As try, that wheel, actually no chance for you to got it.
Hadi bir şans veya iki rose. Aslında iki rose olmayacak. Orası kesin.
At this moment, sweetheart, seems like we're already going
Çünkü iki rose, üç hatta şimdi vermiş.
But still, as I just mentioned, that's the most common segment over wheels with highest percentage covered by it.
üç el önce.
two hundred twenty-one extreme total. As the wheel
Hatta bir ona da koyalım ve şöyle başlatalım.
already twenty-two of them.
Yazalım şuraya. When last
So,
four rose.
yeah, basically at this moment also, guys, remember one fact that a maximum minimum for the tables you can place in this
Nasılsınız bu arada? İyisinizdir umarım. Monopoly'den vazgeçmeyeceğim.
got it.
Vazgeçmeyeceğim.
For the round.
Hadi dört rose geliyor bence.
One thousand
Yok, gelmiyor. Onda dur. on. Ve süper. Ondan yüz on T L kazandık. Yani en azından on geldiğinde e, bir şey yapıyoruz. Kazancımız oluyor.
five hundred Lennox rates, congratulations. You're welcome. Then the one
Herkes dört Rose'u soruyor. Neden? Over three. Oha!
all the number segments already. So numbers one,
üç saatte bir diyor. Ee, üç saattir gelmemiş ve geldiğinde otuz katı vermiş sadece.
as of the try to get the best. Good luck. When is the last four rolls? Well,
Moderatör cevap vermiyor ki.
two hundred fifteen spins ago. Last four rolls came in at two hundred
Hadi iki rose, hadi iki rose yaparsın iki. Tam onda dur. on, bir.
I'm kidding. It's the one.
Kapıma da güller dökecekmiş. Hadi oradan, hadi hadi oradan.
Well, Alice,
Hatta şöyle otuz beş yapalım şunları.
I really do hope I'm really pleased in the outcome, but I'm always hoping for the best and indeed wishing and
otuz beş, otuz beş. Moderatör cevap vermiyor. Bu arada bugün evet tam değiştirilsin. Ee, biraz önce uyandım.
golden ticket as indeed
<coughs> Kahvemi içiyorum. Dedim bir Monopoly ile başlayalım güne. Çünkü bir umudum var tam Monopoly <laughs> geleceğine. Ee, dört rose geleceğine dair. Hadi bir şans.
fifteen X. We're grabbing second time in a row.
Bir. Last two rose. İki, iki rose soruyor. Gerizekalı mısın burada? Görmüyor musun üç tane olduğunu? Hatta bir çift gelmiş.
Welcome you.
Everything clear? Everything good? Any
Moderatör here.
In case of something, let me know. I'll try to help you out with the language as I do want to see if you are enjoying indeed your time, also if you are understanding everything, so there is nothing what is kind of bothering your mind.
Us. Duy bizim sesimizi.
As well as uh,
Bence şimdi iki rose veya şans gelecek arkadaşlar.
you may see the chat box here, right? As you
Şansımız var bence. Onda dur bari. on.
getting the winning segment for number five minutes, so lovely pinkish color.
Aha adam beş istedi, beş geldi.
Shoe, here you go, sweet. Just right on it.
<laughs> Bak yine soracağım. When last?
Congratulations. And did I miss anything big?
Last
It really do depends. So for you, so the big winning, of course.
four rose. Cevap vermiyor ki.
Last four rolls, one eight eight. The last four rolls is a two hundred eighteen spins ago.
Delireceğim.
And good luck, everybody. two hundred eighteen or two
Bayağıdır yok bence dört rose.
You showed us. <laughs> Well, Olive, we'll see. We'll see, sweetie. It seems like no five
Ya sabır.
So the most common
Yıllar önce <laughs> dalga mı geçiyor bu ya? Bakiyemiz eriyor. Bence sadece otuz T L.
Are you
Tamam ya, öf böyle dursun.
seven different possible betting spots? Only one each
otuz katı diyor. Ne zaman? Ne zaman?
right to catch it up.
When? Dur, do <laughs> yanlış yazdım. When? When? Ne zaman?
That is totally up to you. As you on your best your
dört rose bence gelmez yakın zamanda. Hadi bir şansımız yok.
sweetheart, have a great
Dur şans da dur. Ya.
so what? If I will not see you
Dur otomatik oyunu durdurayım bir. Dur dur.
and have a nice one. one hundred eighty-two increase to the most common segment for number one is new betting
yirmi T L'den başlıyorum.
I really do hope that you will be able to catch it up. You will wait till that.
Vallahi yoksa paramız biter yani.
Totally up on you. As long as you do want to hold on it, as long as you do want to wait for it, you're more than welcome. I really, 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 really am hoping that it will fly at any moment soon. But well, as you already know, I'm at the same position as you are, guys.
Bence de please verin dört rose artık.
Also, what
Ya da şans. Hadi şans geliyor, şans.
amazing as possible.
Ya havle, delirtecek bu insanlar beni.
So we're finishing up the spin with a winning segment for number two, three hundred.
Söylemek istemiyorlar ki ne zaman olduğunu.
Congratulations, betting Are you ready to go for another spin, guys? At this moment, Reason to get place back. Clear. As something everyone is asking, when was the last four rolls? How can
Söylemiyorlar arkadaşlar ne zaman olduğunu. Son dört rose.
well,
Hadi bu sefer oldu. Bu sefer dört rose'lar geliyor mu?
sweetheart, four rolls
Fren? Frenle fren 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 fren.
hundred spins ago. I don't know exactly uh, amount, but more than
İki rose. Hadi iki rose geliyor.
go already.
Hadi iki iki iki. Aynen iki hadi.
Top of the one.
Of be, yeter ama. Yeter.
In this moment, we do have one hundred
on beş T L'den iki defa oynayacağım.
betting separately now. But I will keep. I'm trying. I'm trying indeed. As no matter on what exactly you place your bets on, I really do hope them right now.
Tamam, all in yaptık. Bu sefer de gelmezse maalesef bokoto yemiş şişko oluyoruz.
Take it all over the wheel. So guys,
dört rose yazın herkes.
have some questions don't hesitate to ask.
Tamam kardeşim.
While the game's running, I do have a little I thank you and
dört rose. Yok, gelmiyor. Bari bir şans gelse. iki rose. Hadi iki.
you know, as the wheel is slowing down.
Ya bu nasıl bir gerizekalı oyun ya?
For number two, and you also get a winning. Congratulations. As two hundred fifty-two
Tövbe estağfurullah.
that's emotion.
Evet, düşük bakiyemiz. Aynen biliyorum.
Not waiting even.
Today is a very bad no rose day.
Look at
Today no bonus.
well as well.
<laughs> Bakalım, bak şimdi bence gelecek.
I think I missed something. But never mind, guys. Let's keep going on. We're moving here now this moment. So here
Yakınlardasın aynen, o yüzden söylemiyorsun.
fantastic four rolls.
Bak şimdi dört rose gelecek arkadaşlar ve ben şimdi çıldıracağım.
Well, the wheel is too as long as ticket is
Tam gelmesin. Şans da gelmesin.
we're slowing down and bringing up the winning segment. Where the ladies and gentlemen, time that out.
Ananı bak. Ah!
As
Bu ne ya? Bak al işte, ben bahis almadığımda geliyor. Ben bahis almadığımda geliyor. Niye?
Mister Monopoly gives to you.
Umarım para verirsin.
Yes, it is.
İki katı çarpan.
Two times
İzleyin şimdi dört, <laughs> dört katı verecek, deliriyorum ya.
whenever the wheel's gonna stop, it's time
Bak iki yüz yirmi spin önceymiş dört rose.
to be the perfect moment to
Umarım rose vermez ve kapatırız.
let me know in your another chance.
Yine mi şansa gidiyor?
Come on, come on. Hold it right there.
İki defa şans, harika.
Two times multiplier. So this
Neyi kaçırdığımızı izliyoruz şu anda.
look at that.
Neyi kaçırdığımızı izliyoruz. Ve
Yes, it's a cash prize plus the two times multiplied by the previous chance, guys.
para ödüyor.
So that is a Four two one is your initial bet. nine hundred eighty winners in total, and the first place is up.
Tam ne oldu? Tamam arkadaşlar, pek de şey kaçırmamışız zaten. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum.
Number cash. Oh my God.
Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Congratulations.
Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.
Indeed.